Yeni bölümümüzden herkese selamlar. Bizim saat on iki buçukta bir arası partiye nazar değiyor. Komple yattık. Ben de rez bulmak için Toğ'una geldim. Rizeli kardeşimiz sağ olsun D B karakterim var dedi. Gireyim dedi. Bakıyorum, bekliyorum bakalım. İnşallah gelir, pamuğu tıkar bize. Yani ufak bir exp de değil. Exp cidden zor kasılıyor. kırk üç milyon muydu? kırk dört milyon mu ne? Öyle bir şeyler gitti galiba. Ya da fazlası da olabilir. Yanlış görmüş de olabilirim. O yüzden kalkmıyorum. Yani otuz dört milyon X P'mizi geri aldık. Hatta üstümdeki çöpleri de satayım abi gelmişken. Bayağı bir çöp birikti yine. Yani tekrar on altı M paramız oldu. B D B'mizi kaybettik. Ben tek prestim. Karşıda iki pres vardı. üç Draki hakkımıza bitti. İçeriden sadece bir Commander Badge, bir tane Shell Drop alabildik. Görevimizi de teslim edelim. Yüzdemiz on iki buçuk. Buradan bir tane daha Commander Badge alalım. Parti toparlanana kadar biz elli ikilimizi de yaptık. Şöyle Draki Box'ımızı aldık. Şimdi sizlerle beraber şuradan potlarımızı da alalım. İlk elin altına insan bir Dragon Bot falan verir. Şuradan da yüz kili verdik. Yüzdemiz on üç. Şimdi ben tekrardan D S'ye geçiyorum. X P geçtik ya, nazar mı değdi, ne oldu? <laughs> Sürekli birileri düşüyor, birileri ölüyor. yüzde yirmide kaldık. Bir tane şart düşürmüşüz. Şöyle üç beşte çöp var. Normalde F P basma taraftarı değilim ama Rogue'ler bir dursun, belki fiyatı uygundur. Allah'ım okçu elimi düşürüyor.
Sonunda serinin ilk J R'sini kazanıyoruz eğer D C yemezsek. P M atan arkadaşlara bizden selamlar olsun. İçeriden bir tane bilek yam aldım. Drop ne gelecek bilmiyorum. Partimiz bozuldu, yine kurulmadı. Ben de dedim ben J R'ye gidiyorum. Arkamdan da herkes J R'ye geçti. Bakalım J R'den sonra tekrar kurulursa devam. Kurulmazsa başka parti bakacağız. Yani boş durmamam gerek. Karakterin bir an önce level atlaması lazım. X kasacağız dedik ya. Bu sefer de ben D C'ymişim. Dün akşamki partimde C C presimiz dört veya beş kere D C yedi için kasamadık. Yani gece bilgisayarımız boş boşuna açık durdu. Sabah da şey yaptım. Farklı bir partiye girdim. İşe gittim. Şansımıza direkt ölmüşüz. Yani ölmemişiz de D C'ymişiz. beş boost dört beşimiz var. Üstüm hiç dolmamış. Yani partinin loot ayarı çok düşüktü. Üstüm sıfırda aha bu kadar item kasabilmiş. Yüzdem de otuzdu yani. bir yetmiş beş. Yüzde iki kasmışız. altı saatte bu kadar kasmaz yani. Bayağı bir olmuş biz D C yeli. Girme ihtimalim de yoktu zaten. Şöyle üstümüzdeki çöpleri satalım. Bir de gitmeden önce bir tur üstüme çöp geldi. Onları da satayım. Yani o kadar düşüktü ki bakın Vortex Ball falan düştü yani slottan. elli kill görevimizi bitirdik. Draki Box'ı aldım. Şuradan bir de random'u verelim. Yine potumuzu alacağız buradan. Evet tabii ki. sekiz tane pot verdi. Onun haricinde maalesef bir kere de X P attım. X P atma sebebim şöyle. H T'nin önünde mouse takıldı. Karakter bir öne gitti. Geri çektim ama maalesef ki kule vurmayı bırakmadı. B D V'ye girdim. B D V'de maalesef kaybettik. iki C C'ydik. iki C C olunca sıkıntı oldu. üç Draki hakkımız da bitti. Bir tane Commander Badge, bir tane Shell Drop aldık. Görevimizi teslim edelim. Bu arada ben şey Commander Badge görevini almamışım. Onu ben şimdiden bir alayım. Yarın bir gün uğraşmayalım. B T yazısı geçti. Gidip bir tıklayalım bakalım. Alırsa alır bizi de. Boro slotunu boş denk getirdik. Şöyle altı kişi dönüyoruz. Bir tane Dragon kafalık düşürdük. Buradan Adrenalin kardeşimize bizden selamlar olsun. J R'mizi kaybettik. Zazadayı, Pablito ve Helenia arkadaşlarımıza selamlar olsun. Bir tane bilek gem alabildik içeriden. En son layık maalesef. Sıra dönmedi. Elimi sıfırladım. Üstümdeki bütün parayla pot depoladım biraz. Şimdi biz tekrardan exp kasmaya geçelim. Dünkü partimize tekrardan gidiyoruz. İnşallah yine aynı D C sıkıntılarını yaşamayız abi. Gitmeden önce de şu D S görevimi vereyim. Onu da bir aradan çıkartmış olalım. Yüzdemiz otuz üç. Bakalım ya inşallah bundan sonra D C M C olmaz da bir uzun süre slotta kalırız. Etkinliklere de gitmeyelim. Levelimizi kasalım bir an önce. Dün geceden beri çok güzel şekilde kasılıyorduk. Yüzdemiz elli dokuz oldu. Maalesef ki ben D C'ydim. Gerçi ben D C yemeseydim de zaten yarım saat sonra bırakacaklardı. Dün geceden beri dört tane besimiz, iki tane busumuz olmuş. Zaten birer tane bildiğiniz gibi ben üstümde yedek tutuyorum. Yani ortaya bir görev sıfırlama gelecek muhabbeti atıldı. Bakalım <laughs> doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Adamlar da şey yapmak istemedi, riske atmak istemedi, görev yapmaya geçtiler. Yani ben de de A F, T, B, T C falan var. Eğer onları da yapacak olurlarsa ben de giderim yani. Boş geçmeyelim, öbür şekilde adam bulmak zor olur. Yoksa da gideriz biz günlük elli kilimizi falan yaparız. Zaten bu gece res geleceği için büyük ihtimal akşam parti kurulmaz. Bugün boş geçeriz. Dün bir sıkıntı yaşamamış olsaydık belki bugün level atlamış olacaktık. Onun haricinde slottan dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane M S'miz var totalde. Cleaver'lar gerçi artı birmiş ya. Ben bunları artı üç sandım basarız diyorum ama artı bir için hiç gerek yok abi. Bankamız hala bomboş duruyor. Aslında o şartları bir upgrade mi etsek? Abi ben bu anvilde upgrade yapamam maalesef ki. Şu lobomuzu artı bir yapalım. Ben burada hiç upgrade yapmam. Biz geçelim P üçte deneyelim şansımız. Abi lobo da çok güzel duruyor ya. Beyler Lobo Hammer'ımızı üç yüz yirmi M'den bir arkadaşımıza sattık. üç yüz dokuz M paramız kaldı. Ben zaten bu Lobo Hammer'ı dokuz M karşılığında aldığım için bir upgrade yapmak istedim. Bir tane trial aldım. Şimdi bir tane trin alıp şu kalkanımıza bir artı beşe atacağız. Anvil ne durumda? Ölü ya. Uf, canlan biraz. Ben bir siteden bakayım en ucuz trina ne kadarmış. Ona göre bir trina çekelim. Şu itemimizi bir artı beş yapalım. seksen beş M'den trinamızı alıyoruz. Torto'nun artı beş olması lazım zaten. Şuradan bir tane de trial basarsam çok güzel olur ama Anvil çok cansız geliyor. Ben cansız Anvil'de de ne bileyim upgrade pek yapamıyorum ya. Tortoise'imiz artı beş oldu. Ben bunu tekrardan bir kilitleyeyim. Ondan sonra şunları bir upgrade edelim. İlk başta şu Vortex'leri bir seriden atayım. Anvil biraz canlansın. Ve hadi inşallah buradan bir kar ederiz ya. Kar dediğim trial'de onluğumuzu alsak yeter. Tamam, bunu yaktık. Şimdi bir şart atalım abi araya. Seriden şunları bir artı ikiye sallayalım. Şimdi yakıp trial'i sallayacağız. V B'yi de bir upgrade edelim, ondan sonra trial'e geçelim. Direkt trial'e giremem şu an. Önde V B'miz var. Güzel, V B artı altı. Yakın şunu. Bir kere preview. Anvil yine cansızlaştı ya. Tamam, artı dört. Shell'i yakıp sallasak mı? Yok. Direkt artı beşe sallayacağım. Artı altı. Ya artı beş olursa altı için Shell'i, yedi için de V B'yi yakmam lazım. Attım ama geçti herhalde. Bir sigara yakayım ben. Güzel, artı beş. Shell'i bir yakalım. Aa, Shell artı üç oldu. Shell'e buz gider mi? Shell'in fiyatına bir bakayım abi ya. Para ediyorsa. Aslında seksen emmiş. Bunu da buz harcanır. Artı beş. Artı altı. <laughs> Yakmalık lazım. Şimdi Trial'i altıya atıp daha sonra hepsini yediye sallamam lazım. Bir an Trial geçecek gibi hissettim de neyse. Aa. Keşke Trial'i bastaymışım. Ya bir an geçecek gibi hissettim de neyse, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Ufak ufak da olsa paramız birazcık çıkmış oluyor. <laughs> Bunu da yakalım. Basma hakkımız bitti. Hemen relok atıp geliyorum beyler. Bu arada Dangerius arkadaşımıza selamlar olsun. Çıkmadan önce sağ altımızı gösterelim. Tortoise'imizi artı beş yaptık. Ondan sonrası bu şekilde. P üç çok sıra saymaya başladı artık ya. Ne güzel önceden sıra saymıyordu. Yakmalık olarak bir tane alayım da. Ver kardeşim bir tane yakmalık kullanayım V B'ni. Aa, yanlı bu direkt. Güzel. Trial'imiz de artı altı. Bunların hepsinin önüne yakmalık koymam lazım. İki taneye geçirirsek ondan sonra alırız yakmalık. Çat bir yan. Herhalde bu da sekiz oldu.
Neyse. Ufak ufak paramız <laughs> çıkıyor cidden. Tamam. Şimdi şuradan bir yedi geçirirsem hiçbir zararım olmaz. Şu altı kapatmayı unutmuşuz. Heh. Yandı. Şunun geçmesi lazım. V B'miz artı yedi. Hayırlı olsun. Zararımız çıktı. Şu trial geçerse çok güzel kârdayız. Şöyle geç şuraya sen de. Ha, iki tane yakmanım varmış gerçi. Şuradan bir A B S camadar verir misin bana sekize sallamak için? Bir tane artı yedi A B S camadar istiyorum. Ver kardeşim, bir tane senden alalım, sekize deneyelim. yedi değil mi? Heh. Yanlışlıkla attım. Neyse, yapacak bir şey yok abi. sekiz deniyoruz zaten. En önemli parçamız bu bizim. İnşallah geçer. Aha da vallahi da billahi da geldi. Parayı yine katladık. Ya aslında trialleri H P set yapasım geliyor. Tamamdır abi, bunu da kilitledik. üç parça trialimiz tamam, kaldı iki parça. bir G B'mizi attık bankaya. Gidelim abi, şansımızı bir deneyelim. Yine aynı taktik, şu Abyss Gem'le ısıtacağım. İnşallah şuradan bir tane Draki Pendant atsın yeter ya. Kaydı almayı unutmuşum. Yani hepsini kırdırdım. Bir tane dol düştü. Bir tane de Scorpion düştü değerli diyebileceğim. Onları da kırdırdım. Bir tane refinet aldım. Elde tutulur bunlar var sadece elimde. Şunlar da kırdırılacak. Şimdi yetmiş iki M param var. dört tane kutu, dört tane de şey çevireceğim. Çark çevireceğim. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Ama şu an kar ettik ya, hiçbir şey gelmeyecek. Geleceğine inanmıyorum abi. Ya S B S C'leri bari otuzlu yap abi ya. üç tane ne? Ya da en kötü on beş olsun da. Aslında ben videoyu kapatsam mı ki? Video dışındayken drop geliyor genelde bize. Bugün şansımız Anvil'deymiş. İyi, dokuz M paramız kaldı. Aslında bir tane daha denenir. Ben şeyi üç çevirdim. Tamam, böyle bir ufak bir buçuk G B yedik ama olsun, sıkıntı değil. Şeyi aldık en azından. yedi trail'imizi yaptık. yedi V B'mizi bastık. Cidden arada böyle ufak ufak denemek lazım. Zarar etmedim. Ha, zarar etmiş olsaydım, yani o trail'i geçirememiş olsaydım ben şu an bu işe girmezdim. Bunları kırdırmazdım. Sırf trail'i geçirdiğim için denedim. Hatta üstüne bir yedi B B, iki tane de sekiz pepper geçirdik. Sırf o yüzden risk aldım yani. Yani o yüzden şey yaptım. O olmasaydı, eğer geçmemiş olsaydı hiç bulaşmazdım bu şeylere. Trial'lerin fiyatları neye göre belirleniyor hiç bilmiyorum ya. <laughs> Donluk daha dün en pahalı parçalardan biriydi. Şu an en ucuz parça olmuş da. iki yüz yirmi M donluk. Trina seksen beş M, V B doksan M, Fabrikler on beş R M, nakit de yani yetmiş beş M falan kalmış oldu bize. Yani totalde beş G B.
Bastığım item çitin olunca hiç durasım gelmiyor. Trial'de ben saatlerce bekliyorum Anvil'in başında. Bunda yok abi, bas. Geldik, bir elli kilimizi yaptık. Draki Box'ımızı aldık. Hemen ikinci elli kilimizi de şöyle sizlerle birlikte teslim edelim. Yine pot. Yeter daha bir item at. üç Draki hakkımızı da bitirdik. Maalesef ki birinci Draki hakkında D C yedim. Hiçbir şey almadık. Sadece bir tane Commander Base attı. Şimdiki ne yapalım? J R için hazırlanalım. H P S'de giyeceğiz. Int'leri bankaya atayım. J R'ye giremedim. Şöyle pazar kurdum. Sadece Old Draki Box'ımız satıldı. Hemen onu da kaldıralım bankamıza. <laughs> Aleykümselam. Vereyim hocam. Uğur abinin bir Amulet of Dex vardı. Onu da hemen arkadaşa verelim abi. sekiz buçuk tamamdır. Abi pazarı bozdum. Herkes piyav atmaya başladı. <laughs> Şu abimin H B'si. Şunlar Uğur abinin itemleri. Şunlar da bizimkiler. seksen beşe hayırlı uğurlu olsun. Parayı bilerek bankaya bırakıyorum. Skill sıfırlarken ya da stat sıfırlarken premium unutuyorum. O yüzden parayı bankaya bırakıyorum. Çünkü skill stat sıfırlamaya para vermek istemiyorum açıkçası. Abi maalesef ki gece res geldiği için yüzdemiz altmış beşte kaldı. X P bırak dedim. Sabah beni aramışlar ama güzel uyuyordum. Uyanamadım. Şöyle ben de pazar kurdum. Abimin Hellbreaker'ını sattım. üç yüz kırk dokuz M para geldi buradan. Şimdi benden menü almamı istiyor. Ben de bir buy açıp bir trial almak istiyorum. O yüzden şu kendi itemlerimi de buy'a atayım. Bir iki G B'nin üstüne çıksın paramız. Abi işe giderken şöyle buy pazar açtım bir Draki Pendant denemek için. Ama hiç kimse vermemiş. Abi ben kaşınıyorum bugün. Vallahi kaşınıyorum. Ya bu zamana kadar iyi kar ettik ya sürekli. O karımızı abi bir yemek istiyorum açıkçası. Yani Draki Box ben deneyeceğim demiştim. Toplayıp deneyeceğim demiştim. Abi dayanamıyorum param varken. Param varken deneyeceğim abi. Geçirirsek yani bir şeyler alabilirsek alırız. Alamazsak da bundan sonra öyle yani Draki Box toplayıp kırdırmak için uğraşmayacağım. Gelenin nakite çevireceğim abi. on tane Draki Box denedim. Bir tane Dark Vein alabildim Draki Box'tan sadece. Trial'in de artı dört oldu. Daha sonra P bire geçmek durumunda kaldım. Çünkü yeni bir klana girdik. Farm klanı abi. Ve bu yüzden de şöyle bir değişiklik yapacağız. Bizim triallerimizi satıp H P S'te çevireceğiz. Bunu ben zaten daha önce de düşünüyordum. Şöyle geldik bakalım abi Anvil'in yanına. Dark Vein'i geçirirsem artı altıya bütün paramızı kurtaracağız. yüz yirmi beş M para verdim ben Draki Box'lara. Atmadı abi bir şey. Üstüne bir tane de trial aldım. Trial'de artı dört yaptım. İlk başta şunları bir yakalım abi. Dark Vein'i mi atsak? A geçmiş. O zaman şunu yakalım. Ardından Dark Vein'i sallayalım. Abi artık upgrade yapmak bizim için daha zor hale geldi ya. Ya Pandora üç çok sıra saymaya başladı. Bu yüzden upgrade yapan kimse yok. Kimse olmayınca da ben upgrade yapamıyorum abi. Bana adam lazım. Şurada bir iki üç kişinin birden upgrade yapıyor olması lazım ki ben item basabileyim. Yoksa çok sıkıntı benim için. Yandı, yandı. Dark Vein'i artı altı yaptık abi. yirmi M zararımız var. Yine bir tarafımızı kurtardık abi. Biz zararımızı kurtardıkça <laughs> benim bir şeyler yapasım geliyor abi ya.
Bir Dark Vein daha geldi. <laughs> Bunu basmam. Bu sefer basmam. Deminden şimdiye geldik beyler. Bu riske bir daha girmeye gerek yok. elli üç. Pazarda ne kadardı? elli dokuz. altı M. Riske gerek yok. Verelim direkt. Karus Gate arkasından vazgeçin daha. Bak direkt trade atıyorlar. Yanlışını vermeyelim. Tamam. Çark mı Draki Box mı diye sordum. Draki Box dedi. Ben ikisini de denemek istiyorum. İlk çarkımızı çevirelim şuradan. Draki Box kırdıralım bırakalım yeter, fazla zorlamayacağım artık. Verme şunu, verme Allah aşkına, bunu ne yapacağım ben ya. Ulan millet şuradan Dex Jewel alıp gidiyor. Biz niye hiçbir şey alamıyoruz ya? Of. Bizim karakterin cidden şans oranını bence kapattılar. İtemlerimi satmak için üstüme aldım da şöyle Knight Royale geldi. Knight Royale'e tıkladım. Bir iç farklılık olsun diyerekten. Knight Royale'e gireceğim. Uzun süredir girmiyorum şeye, buraya. Hatırlamıyorum da ne yapmamız gerektiğini. Death Knight yakalamamız lazım. Ata ata pot mu attın ya? Neyse ilk denememiz abi on üç tane aldık. Ben uzun süredir girmiyorum, unutmuşum bu arada. O zaman ben pazar kuruyum. Şunları ufak ufak satmaya çalışalım acele etmeden. Karakterim nedense pazara bıraktıkça D C yiyip duruyor. İki defa D C yedik ve şansıma D C yiyince direkt ekran kapalı oluyor. Yani oyundan atmış oluyor beni. Şöyle üç yüz kırk yedi M paramız var. Trial donluğumuzu dün gece sattık. Fondip arkadaşımız çekti pazardan. Bir de Dark Vein'imizi sattık. Onun haricinde Uğur abiden şöyle otuz M'den Dual Old Roll aldım. Daha satılacak iki parça itemimiz var. Ben şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Yani H P Trial set yapmayacağım. sekiz çitin set yapacağım. O rest açıklarını da artı üç L kan koyup o şekilde kapatacağım. Yani biraz fiyat performans olarak ilerleyelim istedim. O şekilde H P setimizi hızdan halledip int setimize tekrardan biz geçelim. Bu oyunda hepsinde şansımız denedik. Denemeliğimiz burada ne kaldı? Aha bu var. Bunu hiç denemedik. Video kapalıymış. Bir iki tane şey yaptım. Javan Akse ile Lupus çıkarttım. Lupus Pendat. Gerisini de kamp değiştirdim. Kamp ikiye geçtim. Kamp ikide kırdırayım dedim. Kaydı açmayı unutmuşum. Allah'tan da yani iki tane çöp item aldık. Abi çok bir şey istemiyorum ya. Bir tane hammer atsa bana yetecek. Atilla'dan hiçbir şey gelmiyor abi. Millet çift drop alır. Bize bir tane bile atmayacak. İyi izleyin. Bus ya da gold coin. P P güzel. Güzel. Güzel bir şey geldi. El avuca sığar bir şey geldi abi. Bir G B'si falan vardır bunun. Abi küçük boss istemiyoruz ki. bire mi ne yapalım biz? Ya bundan bir M'den başka bir şey atıyor mu? Sukul Hammer ne? <laughs> Bunu belki alan olur ya. Ya atma bunları ama. Bunlar hep boş çıkıyor abi. Ya atma bunu. Bunlardan bir şey gelmiyor abicim. Lütfen, lütfen büyük boss, lütfen.
Ekranda gördüğünüz bütün arkadaşlara tek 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 selamlar olsun. Çok güzel başladıydı. Sonra bitti ya, arkası kesildi. Abi D B'sini attım birliğinin. Torment'ini attım oraya. Abi içimizde asas var. Malisini verdim. D B'si düştü kürüstü. Torun'u da açtım. Beyler girdiğimiz yerimizi kazandık. Bir blue, bir green, iki black gem. Pardon, iki red gem. Böyle bilgisayar hafif bir donma olunca direktmen oyundan atıyor iki gündür. Şöyle bankamıza kaldıralım. Sözde biz rolleri aldık J R'lerde kullanırız diye. Hiç kullanmadık da. Neyse sıkıntı yok. Yarın kullanırız. Şimdi gidelim bir de boss deneyelim. Sonra büyük ihtimal Draki'mi bitireceğim. İki Draki'mi girdim. Bir Draki hakkım kaldı. Bankamda bir tane press chitinle glaive vardı. Daha doğrusu iki tane chitin, iki tane glaive'im vardı. Şöyle bastık. Glaive'imiz yedi oldu. Ama ben şartı yakmalık olarak upgrade school'la basacağıma yanlışlıkla boost'la bastım. Maalesef artı dört olunca şimdi beşe de bunu atıp yakmak istemedim. O yüzden tekrar boost aldım. Yine yandı. Bununla bassaymışız olurmuş yine. Neyse yapacak bir şey yok. Bir denemiş olduk. Mokoko elli üç arkadaşımıza da bizden selamlar olsun. Ben bir skill stat sıfırlamamışım. Hemen bir skill statımı sıfırlayayım. Son M S'me gireyim. Şey pardon, son Draki hakkıma gireyim. Ardından M S'ye geçelim. Üçüncü Draki hakkımız da bitti. Maalesef ki D C Flash basmayı unutmuşuz. Zaten bassak da bir şey fark etmiyor. Hiçbir şey gelmedi abi. Yüzdemiz altmış sekiz sayılır. Ben şimdi üstündeki M S'ye gireceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane M S'miz var. on M S'ye bir girelim. Beyler mobları X Premium'la kesiyorum. yedi yüz yirmi dokuz K X geliyor. Son boss'la D C Premium'a geçiyorum. Ardından boss'u kesmeye geçeceğim. Tabii elimi düşürmeyi bırakırsa. Bunu da gösterme sebebim, şimdi ben sadece boss kısımlarını koyacağım için insanlar ister istemez diyecekler. Niye X Premium'a geçmiyorsun? Niye X D C Premium'la yapıyorsun falan filan diye soranlar olabilir. Yani bunu bu yüzden belirtmek istiyorum. Son boss'a kadar X Premium, son boss'ta D C Premium. Ardından içinden drop'umuzu alıp çıkıyoruz. Alamıyormuşuz.
on tane M S'mize de girdik. üç tane drop'umuz var. Sadece bir old E M para eder. Diğerleri bir işimize yaramaz. Gidip onları da kırdıralım. Sonra pazar kurup uyuyalım artık. Yeter. Pazarda göğüslük trialimiz, Old E M'miz ve Spellstone'larımız satılmış. üç yüz doksan bir M nakit paramız olmuş. Ben tekrar pazar güncelleyeceğim işe gitmeden önce. Ve D C yemeden bu sefer adam akıllı itemlerimi, satılan itemlerimi göstermek istedim sizlere de. Hemen bir fiyat güncellemesi yapayım. Ardından işe geçeyim. Gelene kadar bakalım bir şeyler satarız belki. Pazarı bıraktım. P bire geldim. Farm'a geçiyoruz. Yani partide pres lazımmış. Geldim. Şimdi ben T S'ye geçeyim. Farmımızı atalım. iki saat farmladık. Bir Vortex Bow, bir Pressing Patch, bir tane de Shell geldi bana. Onun haricinde hiçbir drop alamadık. Yine farm attık. Yüzdemiz yetmiş üç. Yine bir şey gelmedi. Bizim şansımıza herhalde drop atmadı. J R'yi de kaybettik. iki Green Gem, bir tane Black Gem. Maalesef ki Priest arkadaşımız oyuna yeni başlamış. Karşıda da Küp Mage var. Tek başına da çok sıkıntı oluyordu abi. Hiçbir şey yapamadık. Atağımız çok güzeldi. Yani çok sağlam da atak kısmımız. Ama maalesef ki karşıda küp mage olması ve bizim Priest'in de oyunu tam bilmemesi, yani pek bilmemesi biraz sıkıntıydı yani. Ben oynatmaya çalıştım ama hem küp yiyorum. Arkadaş da kürüstü A C falan da kalırım. Yani oldu işte bir şeyler, uzatmayalım. Kaybettik. Bosslardan tek başıma Harpy Queen kutusunu aldım. Maalesef ki boş çıktı. Ya var premium'daydım. Ben bana atacağını hiç düşünmedim. <laughs> Öylesine vuruyordum. Kutu bana kaldı. Farmımızı yaptık. Sadece bir tane drop aldık. Oradan da sekiz M iki yüz elli K para düştü bize. on bir M paramız oldu. Yüzdemiz de yetmiş altıya yakın oldu. Üstündeki para sıfırdı. dört G B paramız oldu işte. Slotta on bir M kasabildik. Hiç drop gelmedi. Bir tane drop geldi. O da çıkmamıza on dakika kala geldi. Beyler bir tane Impage, bir tane de Glaive aldım. Daha doğrusu bende olan item bunlar. Bir tane de İ B M vardı. İ B M yandı. Glaive'le Impage'i upgrade ettim. İkisi de artı yedi oldu. Güzel. Buradan da ufak bir kar ettik sonunda. <laughs> Press Pendant'ımızı Coax yirmi iki arkadaşımıza satıyoruz. Abi bütün ölücü pazarcı arkadaşlar yüz elli M veriyor. Arkadaşımız yüz yetmiş M veriyor. Daha sonra beş M veririm dedi. Pazarda artı yedi Impage'imiz satıldı. Glaive'imizi de trade'den teslim ettim. altı yüz seksen M paramız var. Trade'imiz dursun. Skullhammer'ı da daha sonra koyarız abi. Bankamızın sekizinci sayfasına bakalım bir şey kaldı mı? sekizinci sayfamızda da böyle ufak tefek şeylerimiz var. Dursun abi. Acele etmeyelim. Biz gece büyük ihtimal buy kurarız. Şöyle bir şey yaptım. İtemin cidden şekli hoşuma gidiyor. Priest itemlerinin görseli çok hoşuma gidiyor. Şöyle iki yüz on M artı yedi Ruler of Legend aldım. Ha, özellik olarak sadece H P ve on altı defans veriyor. Ama şekli cidden hoşuma gidiyor. Defansif takılırken bunu giyeriz. Restleri biz rollerle destekledik. Küpeleri de C'ye yapacağım.
Restleri o şekilde destekleyeceğim. Yani Smite Hammer'la arasında bir kırk H P oynuyor. Smite Hammer bizim atak itemimiz. Bunu da etkinliklerde falan kullanırız bak. Sırf defi ve görüntüsü için aldım. Seviyorum ya ben böyle şeyleri. Ha, kızabilirsiniz. Çöp item, gereksiz item diye ama yapacak bir şey yok abi. Benim hoşuma giden bir item. elli kilimizi yaptık. Şöyle beş buçuk K yakında N P kastık. Şuranın Draki Box'ımızı alalım. Ben yanlışlıkla ilk randomu yapmışım. Hayret, dört tane depo attı. Nasıl olur? Yerimizi kaybettik. Bir green, bir black gem. Bir tane daha black gem alacağız. İsimleri falan kapattım. Malum içeride kavga çıktı. Gerek yok. Yani şöyle öncelikle int press statlarını soran arkadaşlar oluyor. Int press'te int iki yüz elli beş oluyor. Trial set giymek için S T R yüz altı, geri kalanını da H P'ye veriyoruz. Yani şu an ben trialleri satıp H P'ye yöneliyorum. Ama bunu yaptım diye int press'i bıraktım diye algılamayın. Şu an sadece etkinlikler ve C Z için yapıyorum bunu. Yani ekibe dahil olduğum için yapıyorum. elli kilimizi rahat yapalım abi. Etkinliklerde sıkıntı yaşamayalım. Onun haricinde bir de J R'lerde falan laf söz yemeyelim. Şimdi ben sekiz çitin setimi yaptıktan sonra tekrardan int trial setimi yapacağım. Zaten ayaklığımı satmadım. Diğer iki parçamızı sattık. Onları da tekrar tamamlarız. Sıkıntı değil. Bir sekiz çitin setimizi yapalım. dört yüz altmış üç M nakitimiz var. Bankamızda şu an için bu şekilde. Trialimiz duruyor. Bunu dediğim gibi tekrar trial set yapacağız. Önceliğimiz şu an sekiz çitin set yapmak. sekiz çitin seti yaptıktan sonra tekrar trial yapacağız. Ben bir süre şansımı denemeyeceğim. Biraz para kasalım. Karakteri bir dizeyim. Tekrardan ufak ufak çara bir şeyler yapalım. Anvil dışında başka bir şeye bulaşmayacağım uzun bir süre. Karakter dizildikten sonra yine ufak ufak şansımızı deneriz. Şimdi çok fazla uzatmayacağım. Bu bölüm bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.